Tam 10 yıl önce sel felaketi yüzünden yıkılan ve Çitli Köyü sakinlerinin bitmesini dört gözle beklediği Çitli Köprüsü yenilendi ve kullanıma açıldı.
Çitli Köyü ile Kurşunlu Beldesi, Küçük Yenice Köyü ve Eymir Köylerinin ortaklaşa kullandıkları ve yaklaşık 10 yıl önce sel sularının yıktığı köprü yenilendi ve kullanıma açıldı. Çitli Köyü sakinlerinin bitmesini dört gözle beklediği selde yıkılan Çitli Köprüsü tamamlandı. 50 metre uzunluğunda, 9 metre genişliğinde olan Çitli Köprüsü'nün maliyeti tam 1 milyon TL. Köprü açılışına AK Parti Bursa Milletvekili Hüseyin Şahin, İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Bilal Çelik, İlçe Kaymakamı Aziz İnci ve birçok siyasi parti başkanları ve üyeleri katıldı. Bir açıklama yapan Milletvekili Hüseyin Şahin, güzel bir yapıyla hizmeti Çitli'ye kazandırmış bulunuyoruz dedi.
2002 yılından sonra Türkiye'de hizmet anlayışını değiştiren AK Parti hükümeti yerelde de 2004'ten sonra hizmet anlayışını değiştirmiş ve bu anlamda özel idare kanalıyla ve belediyeler kanalıyla hizmeti Türkiye'mizin her noktasına, yerelde de Bursa'mızın ve İnegöl'ümüzün karış karış her noktasına ilmek ilmek dokunmuştur. Çok elzem olan Çitli'nin tarım arazilerinin derenin öbür tarafında bulunması nedeniyle geçişin zorlaştığı 52 metre uzunluğunda çok güzel bir yapıyla hizmeti Çitli'ye kazandırmış bulunuyoruz. Çitli özelde bizim çok hizmet ettiğimiz köylerimizden birisi. Görüyorsunuz, köyün tamamı parke taşıyla donatılmış, içi tertemiz. İlköğretim okulu yeniden yapılmış, çok kaliteli ve temiz. Köy konağı özel bir ihtimam gösterilerek yapılmış. İçme suyu yeniden inşa edilmiş ve bugün de tarımsal sulamasıyla çiftçimizin, köylümüzün gelirini artıracak. Köprümüzle de kendi arazilerini ve diğer 5 köy ve bir belde ile ulaşımını kolaylaştıracak bir hizmeti köylümüze, çiftçimize sunmuş olacağız. Biz bunun bahtiyarlığını ve mutluluğunu yaşıyoruz. Ben Çitli köylülerimize bu iki hizmetin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Emeği geçen başta Sayın Kaymakamımıza, İl Özel İdaresi Genel Sekreterimize ve İl Genel Meclisi üyelerimize şükranlarımı sunuyorum.
Bu hizmetlerin ne kadar önemli olduğu çok güzel ifade edildi. Ben bir hususa değinmek istiyorum. Bize kaymakamlığımıza ve valilik makamına, il özel idaresine muhtarlarımız ve köyde yaşayanlar, kırsalda yaşayanlar çeşitli talepler iletiyorlar.
Artık şunu görmemiz lazım. Daha acil olan ve ekonomik getirisi olan projeleri talep etmek, takip etmek hepimizin görevi olmalıdır. Elbette münferit talepleri de karşılamaya çalışıyoruz. Gerek devlet bütçesinden, bakanlıklar bütçesinden, gerekse il özel idare bütçesinden bize çeşitli ödenekler geliyor. Bunların hep birlikte takibini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi 1 milyon 200 bin liralık bir proje 800 bin liraya kadar düşürülmüş. Bunlar çok çok önemli işler. Biz de daha çok köy muhtarlarımızdan gelen münferit talepleri ama köy için çok acil olanları karşılamaya çalışıyoruz. Hizmet birliğimize gelen çeşitli ödenekler var. Çok küçük, mütevazi rakamlarla çok önemli işleri yapmaya çalışıyoruz. Bundan sonra da hedefimiz daha çok böyle görsel özelliği olan, yani kullanılmayacak bir köy konağı ya da içerisinde doktor olmayan bir sağlık ocağı talebini karşılamaktan daha çok işte bu tür işlevi olan, halkımıza, çevreye faydası olan projeler.
İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Bilal Çelik ise vatandaşımıza hayırlı uğurlu olsun dedi.
Bugün Çitli'de iki tane tesisimizi arka arkaya açmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bir arkamızda duran bu köprü yaklaşık işte 1 milyon liraya mal oldu. Köylümüze hayırlı uğurlu olsun. Az önce muhtar arkadaşımız çok güzel ifade ettiler. Kendileri için köprünün ne kadar önemli ve gerekli olduğunu anlattılar. Özel idare kaynaklarıyla biz bu işleri tabii bir an önce yapmayı arzu ediyoruz ama imkanlarımız ölçüsünde işlerimizi bir plan ve sıra dahilinde yapmaya çalışıyoruz. Çitli Köyü'ne hayırlı uğurlu olsun. Ayrıca burada bugün devreye koyacak olduğumuz sulama sistemiyle de daha modern, daha gelir artırıcı, gelir getirici bir tarımsal çalışma içerisinde olacak vatandaşımız. Vatandaşımıza hayırlı uğurlu olsun. Özel idare onlar için var zaten. Biz genel meclisimizin aldığı kararlar doğrultusunda en güzel şekilde burada hizmetleri vatandaşa ulaştırıyoruz. Vatandaşımıza hayırlı uğurlu olsun.
Kurdele kesiminin ardından açılış son buldu.